Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Aygün ve ben size proteinler göstereceğim. İlk önce bundan başlayalım.
Sen nasıl video çekiyorsun?
Hı hı.
Sonsuz dakika mı?
Sonsuz değil, beş dakika kırk dokuz saniye. Evet arkadaşlar, bu Ekinezya Propolis bir virgül üç eksi bir virgül altı beta glukan C vitaminini çinko veriyor bize arkadaşlar. Ve ballı çilek aromalı takviye edici gıda, gıda var içinde arkadaşlar. Ve size gösteriyorum. Ay, çıkmıyor. Çık. What the, what the fuck? Niye çıkmıyor? Oy. Arkadaşlar bu yapışmış. Bu, bu arkadaşlar bizimki. İçinde hala var.
Eğer birazcık daha ellersen anneme diyelim.
Tamam. Koyuyorum. Bak. Şunu bir çekeyim. Evet arkadaşlar, bu. Adı da ne? İmonol. Arkadaşlar bu.
Sen de böyle çekersin. Öyle daha kötü böyle.
Arkadaşlar bu da böyle Ocean balık yağı, yüksek omega üç kaynağı veriyor bize arkadaşlar. Portakal amaralı, Özgün çok seviyor portakallıyı. Ama biraz ekşi arkadaşlar.
Hiç eski değil.
Benim için ekşi arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz?
Sen hep böyle çekiyorsun videoları.
Portakal amaral, aromalı takviye edici gıda, İmonol gibi. İçini şimdi göstereceğim ama biraz göstereceğim. Evet, bu da balık yağımız. Dur.
Dur. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Siz de bundan içebilirsiniz.
Kaç dakika oldu ki?
Çünkü bunlar çok iyi. Çünkü bun, bunlar çok sağlıklı, çok önemli arkadaşlar. Ben, ben bir keresinde kusmuştum. Hastaydım arkadaşlar. O yüzden eskiden bunları almıştık. Ama hala içiyoruz. Değil mi Özgün?
Hayır.
Hayır mı?
Unutuyoruz bazen. Nere olsa.
E, aa, evet. Bazen unutuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu ilaçlarda sakın içmeyi unutmayın.